Hiç duydunuz mu Kerbela'yı? Neler yaşandı biliyor musunuz?
Valla Hazreti Ali'nin iki oğlunu katledilmesi diye biliyorum.
Böyle şeylerle niye uğraşıyorsunuz ya? Millet uzaya gidiyor, bilmem neye gidiyor. E Kerbela'da şöyle olmuş, o onu kesmiş, bu bunu öldürmüş.
Camileri bombaladıklarını duydum.
Hazreti Hüseyin aç susuz bırakılıyor. Orada şehit oluyor. Alevilerin orucu da oradan geliyor diye biliyorum.
Yezid kim?
Yezid de o zamanın başka bir aşiret lideri.
Yezid kimdir onu duydunuz mu?
Yediz? Yok, hiç duymadım.
Ben Cizreliyim. Yezidilerle ilgili birçok söylentiler var.
Ezdilerine karıştırmamak lazım. Ezdiler başka bir halktır. Yezid ise Muaviye'nin oldu. Muaviye Şam valisiyken daha sonra Hazreti Ali'den sonra başa geçen kraldır.
Hazreti Ali ile işte Yezid kapışıyor falan. Bu Kur'an'ı yırtıp mızrağın ucuna takıp fırlatıyor.
Ebu Müslim ismini duydunuz mu?
Ebu Müslim duydum.
O kimdir?
Peygamber Hazreti ya da peygamberle ilgili geçiyor.
Ebu Müslim adını hiç duydunuz mu?
Ebu Müslim, Ebu Müslim, Ebu o duydum ama şimdi cevap veremeyeceğim.
Ebu Müslüman adını duydum tabii ki.
Peki dört halifeden sonra kim geldi?
Kim geldi? Osman, Ebu Bekir. Hiç bilmiyorum bu konuyu. Bunu bilmiyorum.
Gerçekten bilmiyorum.
Ebu Müslim mi?
Yok, Muaviye dediniz ya, Emeviler.
Ha tamam, evet. Evet, o geldi. Aha.
Ee, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Yok, o daha öncesi.
Daha öncesi... E...
E, Muaviye geldi. Emeviler geldi. Emevilerden sonra da Abbasiler.
Ebu Müslim'i konuşacağız. Önce yaşadığı dönemden söz edelim mi? Nasıl bir dönemde yaşadı kendisi?
Ebu Müslim'in özelliği Emevi hanedanını, İslam'da Emevi hanedanını yıkıp yerine Abbasi hanedanının gelmesine yol açan Büyük Horasan İhtilali'nin lideri. İslam peygamberi Muhammed zuhur ettikten sonra, ortaya çıktıktan sonra, peygamberliğini ilan ettikten sonra etrafına insanlar toplanmaya başlıyor. Ee, İhsan Eliaçık der ki ilk toplanan insanların yaş ortalaması yirmi idi. Yani bir tür gençlik hareketi gibi başlıyor bu iş. İşte Kureyş'in, Mekke'nin e, müşrik diye adlandırdıkları tüccarlarına asıl olarak karşı bir hareket olarak gelişiyorlar. Sonra işte Hazreti Muhammed ölüyor, yerine sırasıyla Ebu Bekir, Ömer, Osman ve Ali halife olarak geçiyor. Buna işte e, asr-ı saadet diyor Müslümanların büyük bölümü ama nasıl bir saadet olduğunu sorgulamak lazım. Çünkü Osman öldürülüyor, Ali öldürülüyor. Sürekli karışıklıkların olduğu bir dönemden bahsediyoruz. Müslümanlar arasında bir karışıklıktan bahsediyoruz. Zaten en son işte Ali'nin halifeliği hep en sona atılmış. En sonunda da Ali de öldürülerek yerine yeni halife olarak Muaviye geliyor. Muaviye Hazreti Osman'ın yeğeni ve Şam valisi. Ama İslam'ı sonradan kabul eden e, zat, bir aileden kendisi ve İslam'ın ilk itiraz ettiği o Mekkeli tüccar ailelerden. Şanı, şöhreti, parayı, altını, e, sarayları seven bir insan Muaviye. İşte bugün de e, Müslümanlar arasında en çok tartışılan, kabul edilen konulardan birisidir. Bu yozlaşma Muaviye ile başladı diye. Muaviye ve oğlu Yezid, Hazreti Ali'nin önce düşmanlığını kazanıyorlar. Sonra da e, meşhur Kerbela hadisesi yaşanıyor. Yani Ehli Beyt dedikleri, yani Ehli Beyt, beyt ev demek, ev halkı demek. Yani Muhammed'in ev halkı, sülalesi. Onların e, neredeyse topluca katline yol açan bir Kerbela hadisesi yaşanıyor. Ayrıntısına girmeyelim ama bu İslam dünyasındaki en büyük yarılmayı oluşturuyor. Kerbela, Muaviye'ye ve Muaviye'nin temsil ettiği o biriktiren, paraya ve güce tapan, gösterişe tapan anlayışa e, itiraz eden, muhalif olan bütün Müslümanların ortak acısını temsil ediyor Kerbela. Bir de şöyle bir durum var. E, Emeviler, yani Muaviye'nin başlattığı hanedan demek Emeviler. E, Emeviler kendi soylarından gelen ve e, Arap soyundan gelenleri hep vali olarak atıyorlar ve önemli görevlere koyuyorlar. Dolayısıyla Arap olmayanlar kendilerini dışlanmış hissediyorlar. Mevali deniyor bunlara yani. Giderek büyüyen İslam toprakları işte önce Kürtleri, İranlıları, Acemleri, Türkleri şeye kattıkça Arap olmayan bir sürü Müslüman nüfus oluşuyor ve bu nüfus kendisini dışlanmış hissediyor. İşte burada Muaviye ve onun hanedanı Emeviler, ki Muaviye'den sonra da devam ediyor Emevi hanedanı, ile Mevali arasında, yani Arap olmayan nüfus arasında, ki bu bunlar aynı zamanda yoksulları da temsil ediyorlar. Savaşan ve çalışan nüfus mevaliler. Bunlar arasında ciddi bir şey, gerilim var sürekli. İşte bu gerilimin ortasına doğuyor Ebu Müslim.
Hı hı.
Ailesinin Zerdüşt kökenli olduğunu biliyoruz. Bu çok normal çünkü mevaliler zaten yeni Müslümanlaşmış toplumlar. Yani Zerdüştlükten, Mani dininden ya da şamanizmden Müslümanlığa geçiyorlar. Yani daha taze Müslümanlar. Dolayısıyla o tür inançların izleri mevalilerde bol miktarda var. Ebu Müslim de genç, heyecanlı ve öfkeli bir genç. Yani Emevilerden Kerbela'nın öcünü almak isteyen çok genç, ihtilalci bir insan. Asıl adı Abdullah, Abdurrahman. Abdurrahman, Abdullah gibi, o da Tanrı'nın kölesi demek aslında, Tanrı'nın kulu demek. Abdurrahman kısa zamanda bu ihtilalci ve ateşli yönüyle ünleniyor.
Ve iktidarı Emevilerden almak isteyen bir başka Arap sülalesi, Abbas oğulları, Abbasiler ki e, Hazreti Muhammed'in yine amcası olur Abbas. Onun e, sülalesi bu genç Horasanlı e, adamla ilişki kuruyor. Yani onu pohpohluyor, diyor sen şöylesin böylesin, iyisin, yıkmak lazım bu Emevileri, ikrah geldi zulümlerinden ve yozlaşmışlıklarından filan diye. E, bu da Ebu Müslim'in hoşuna gidiyor. Ve Ebu Müslim bu gazla bütün Horasan'ı il il e, dolaşıyor, e, yoksullarla konuşuyor, beylerle konuşuyor, herkesle konuşuyor ve bir isyanı hazırlanmasını sağlıyor.
Ebu Müslim gibi başka figürler de var mı aynı dönemde? Nasıl bir örgütlenme içine giriyorlar?
Var, e, Ebu Müslim'in bildiğimiz e, arkadaşları var. Mesela en bilinen arkadaşlarından bir tanesi Türk İshak diye bilinen birisi, Simbat diye bir e, şey var. Bölge valileri de aslında Emevilerin mevali karşıtı politikasından huzursuz. Dolayısıyla güç topluyor. Bir de merkezi iktidardan uzak bir yer Horasan. Yani merkezi iktidar Şam'da, Küfe'de. Yani şimdiki Suriye topraklarında ve Irak topraklarında. Oysa Horasan bir kısmı şimdiki Kuzey Irak'ta, bir kısmı da e, Afganistan'ın bir bölgesinde yani. Bu uzakta ve e, hani Emevilerden e, ikrah gelmiş artık Emevilerden kurtulmak isteyen halklar, bunların içerisinde Araplar da var, e, Kürtler var, Türkler var, Acemler var. Hep beraber e, bir çatı altında örgütleniyorlar. İhtilale hazırlanıyorlar e, ve e, büyük bir çarpışmayla ilerliyorlar. Art arda şehirleri alıyorlar. En sonunda Emeviler bu büyük e, ihtilale dayanamıyor ve e, yıkılıyor.
Emeviler ne yapıyor da neden böyle bir düşmanlık oluşuyor arada?
Ya Emevilerin düşmanlığını e, anlatmak için ilk aklıma gelen e, örnek aslında Ebu Zer e, el-Gıffari. Ali Şeriati tanıştırmıştı e, bizi de e, Gıffari ile. Aslında bilinen bir figür ama tekrar gündeme geldi. yirminci yüzyılın sorunlarına e, cevap veren bir hikayedir çünkü. Ebu Zer ya da e, Türkçe'de yaygın adıyla Abu Zer, İlk Müslüman olan beş kişiden zannediyorum bir tanesi. Bir haydut aslında. Gıffar aşiretine bağlı, işte gelen geçen kervanları yağmalayan bir haydut. Şimdi haydut dediğimizde tabii o zamanlarda meşru bulunan bir şey bu. Çünkü bir tür vergi almak gibi düşünün. Yani hala öyledir ya, Arabistan toprakları tarım yapılabilecek ya da işte ne bileyim başka türlü geçim kaynakları olabilecek topraklar değil, çöl. Burada kervanların bir tür vergiye tabi tutulması, arada bir kamulaştırılması meşru kabul edilen şeylerden bir tanesi. Bu da bileği güçlü, kuvvetli bir genç ve e, tanrıları da sorguluyor. Bütün bunları sorgularken Mekke'de birisinin çıkıp peygamberlik iddiasında bulunduğunu ve bir tanrı olduğunu iddia ettiğini öğrendiğinde kalkıyor, Mekke'ye geliyor. Etkileniyor Muhammed'in söylediklerinden ve hemen Müslüman olup hatta gidiyor Kabe'de büyük kalabalıkların ortasında işte Tanrı'dan başka ilah yoktur diye bağırıyor. La ilahe illallah bildiğimiz şey. E, dayak yiyor, bayağı bir ağzını burnunu kırıyorlar. Bu yılmıyor, devam ediyor. Hazreti Muhammed'in en yakın arkadaşı oluyor. Deniyor ki Muhammed onsuz dolaşmıyor. Sonra Hazreti Muhammed meşhur veda hutbesini veriyor ki burada hemen veda hutbesindeki en önemli vurgulardan birisinin şu olduğunu hatırlatalım, konumuzla ilgili çünkü. Diyor ki veda hutbesinde Arap olmayanın Arap olana, Arap olanın da Arap olmayana bir üstünlüğü yoktur. Üstünlük sadece Tanrı'ya saygıdadır, takvadadır. Hazreti Muhammed öldükten sonra cenazesi on yedi kişiyle kılınır. Büyük ileri gelenler yerine kim geçecek şimdi nasıl yöneteceğiz filan diye toplantı yapmaktadırlar cenazeyi kaldırmak yerine. Cenazeyi Ali kaldırır. Bütün bunlar yaşanır. Ebu Zer, Ebu Bekir'e ve Ömer'e çok itiraz etmez. Ama sonra Osman gelir ve Osman'ın yaptıklarına itiraz etmeye başlar. Üçüncü halife olan Osman işte akrabalarını kayırmaktadır. O da işte yeğeni Muaviye gibi biraz parayı sevmektedir. Arapları kayırmaktadır falan. Bütün bunlar olurken Ebu Zer konuşmaya başlar. Bu böyle olmaz. Hazreti Muhammed bize böyle mi öğretti? Allah'ın emirleri bu değildir filan diye. Hatta meşhur bir hikaye var. Hazreti Osman'ın olduğu bir mecliste Hazreti Osman der ki bir tüccara, zekatını veren bir insan istediği malı mülkü edinmekte hür müdür der. Tüccar da tabii ki kırkta bir zekatını versin, isterse para içinde yüzsün der. Ve buna karşı işte Ebu Zer'in ilk isyanı, ilk büyük tepkisi oluşur. Servet biriktirenlerin Müslüman olamayacağını, onların cehennemde yanacağını söyleyen Kur'an ayetlerini orada okuyor ve diyor ki evinde ekmek olmadığı halde kılıcını kınından sıyırıp baş kaldırmayan kişiye şaşarım. Ya da ne zaman yoksulluk kapıdan girse din başka kapıdan çekip gider gibi şeyler söylemeye başlıyor. Kur'an'dan şu ayeti okuyor. İyilik kıblenizi doğuya ya da batıya çevirmenizle ilgili değildir. İyilik, malını mülkünü ne kadar severse sevsin, yetimlere, muhtaçlara, yardım isteyenlere, kölelikten kurtulmak isteyenlere harcayan kişinin davranışıdır. Ayetini okuyor. Allah'ın mal biriktirmeyi yasakladığını hatırlatıyor meclise. Osman bundan hiç hoşlanmıyor.
İşte uzaklaştırıyor etrafından. Sonra Osman'ın yeğeni Muaviye Şam valisi oluyor. Şam çok önemli bir yer çünkü daha önce Roma İmparatorluğu'nun önemli bir şehri. Müslümanlar orayı ele geçirmişler. Orada Mekke'den Şam'a alıyorlar iktidarın merkezini. Muaviye Kasrul Beyza diye bir saray yaptırıyor. Bu sarayı gördüğünde Ebu Zer itiraz ediyor ve Muaviye'nin karşısına çıkıp ey Muaviye, eğer bu sarayı kendi paranla yaptırıyorsan e, bu israftır, e, israf haramdır, hemen vazgeç. Eğer halkın parasıyla yapıyorsan daha büyük haramdır, hemen vazgeç. Her durumda bu sarayı yık. Bunun üzerine Muaviye e, Hazreti Osman'a mektup yazıyor. Diyor ki bunu başımdan al, bu benim canımı sıkıyor. Hazreti Osman da çöle sürüyor e, Ebu Zer'i. Herhalde İslam coğrafyasında ilk sınıf çatışması ya da en azından düşünce düzeyinde bir argüman düzeyinde e, çatışmanın izlerini görüyoruz burada. Rebeze çölünde yoksullukla ölüyor Ebu Zer. Ama e, bu efsanesi, yani Hazreti Peygamber'in en sevdiği arkadaşının çöllerde ölmesiyle sonuçlanan bu hikaye tabii ki yoksulların dilinde anlatılıyor ve tekrarlanıyor. İlk dört halife e, bir tür seçimle gelirler. Yani bir tür demokrasi uygulanır. Ama Muaviye'den sonra babadan oğula geçen bir sultanlığa dönüşmüştür. Site demokrasisinden, şehir demokrasisinden e, sultanlığa dönüşün de adıdır Emevi iktidarı. Ehli Beyt'in, yani peygamberin hane halkının da oldukça acımasız bir yöntemle öldürülmesi. Sıffin Savaşı vardır meşhur hikaye. Hazreti Ali'nin kuvvetleriyle Muaviye'nin kuvvetleri karşı karşıya gelirler. Muaviye'nin kuvvetleri mızrakların ucuna her biri bir Kur'an sayfası asar. Karşı tarafın çünkü Kur'an'a olan saygısını bilmektedir. Sünniler bile Muaviye ya da Yezid ismini kullanmazlar. Yani Aleviler zaten Yezid'i bir hakaret olarak kullanırlar da Sünniler de oradan bir hani övünülecek bir şey olmadığını düşünürler büyük çoğunluğu. Ta ki mesela hala Muaviye'ye Hazreti Muaviye diyen İslamcılar var. Çoğunluk bizim ülkemizde Sünni Müslümanların büyük bir çoğunluğu Hanefi mezhebine bağlıdır. Ali'ye saygı duyarlar, Muaviye'yi ve Yezid'i sevmezler genel olarak ama mesela benim yaşadığım bir şey, Kültür Bakanlığı'nın bastırdığı bir seçkide rastladım. Bir konu anlatılırken Muaviye'nin adı geçmek durumunda. Muaviye'nin her adının geçtiği yerde başında bir karaltı var. Kitap basıldıktan sonra oralara tekrar bir siyah baskı yapmışlar. Şunu anlıyorsunuz, yazar Muaviye'nin başına Hazreti H Z nokta koymuş. Kültür Bakanı buradan doğacak tepkileri kaldıramayacağını düşünüp kitabı yeniden baskıya sokup o sayfaların üzerine siyah, Hazreti yerlerin üstüne siyahla karalamış. Hala bu konu tartışılıyor. İslamcıların ya da tarikatların YouTube sayfalarına girdiğinizde Muaviye'ye Hazreti demek gerekir mi gerekmez mi tartışması yapılır.
Bir sahabe olduğu için, yani ilk Müslümanlardan olduğu için demek gerekir. Çünkü Emevi zamanında uydurulmuş hadislerden birisine göre bütün sahabeler cennetliktir, ne olursa olsun. Dolayısıyla Muaviye de cennetliktir filan gibi tartışmalar yapılır. Muaviye ve Ehl-i Beyt tartışması, Muaviye ve Mevali tartışması bugün de süren bir tartışmadır ve tarafları vardır. Yani işte Selefi İslamcılar, Vahabiler Muaviye tarafında dururlar. Ebu Müslim'e gelelim. Ebu Müslim büyük ayaklanmayı başarır, Horasan'ı da kontrol altına alır. Horasan'da artık sözü geçen bir kahramandır, çok saygı duyulmaktadır, valilere emir verebilmektedir, devrimle edindiği pozisyonu kullanmaktadır. O bölgenin hakimi oluyor ve kendisine Horasan, Horasan teberdarı deniyor. Teberdar, teber balta demek, teberdar da baltacı demek, bir savaşçı olduğunu ima ediyorlar bu lafla. Sonra Abbasiler iktidara geliyor tabii ki. Ebu Müslim bunu arzuluyordu. Abbasiler bölgede bir güç haline gelen, halkın çok sevdiği, sözünü dinlediği Ebu Müslim'den rahatsız olmaya başladılar. Ee, ve
Bu arada Abbasiler kimdi? Onu da biraz açsak olur mu?
tabii yani Abbasiler işte daha sonra yine birkaç yüzyıl e, devam edecek olan bir imparatorluk. Emeviler ve Abbasiler, yani Muaviye soyuyla Abbas soyu birbirleriyle çatışan iki Arap ailesi, sülalesi. Muaviye Hazreti Osman kanalıyla halifeliği devralıyor. Biraz da gücüyle, kuvvetiyle devralıyor tabii. Hazreti Muhammed'in amcası olan Abbas'ın soyundan gelenler de bizim hakkımızdır, biz ehli beytiz diyerek kendilerinin halifeliği almasını istiyorlar, iddia ediyorlar. Bu çatışma içerisinde Ebu Müslim aslında çok büyük bir devrimci enerjiyi bu iki aileden birisine hediye ediyor. Daha sonra Abbasiler Ebu Müslim'i çağırıyorlar toplantıya ve pusu kurarak öldürüyorlar. Ebu Müslim'in gerekçesi işte soyundan gelmesi filan gibi şeylerdi. Ama her halükarda bir egemenlerin bir kliğine dayanarak dünyayı değiştirmeye çalışmak sık sık ihtilalcilerin düştüğü bir şeydir. Ya o dünyayı değiştiremezler ve bir şey başaramazlar, başarısız olurlar ya da başarırlar ama o değişmiş dünyanın yeni sahipleri halk olmaz, ezilenler olmaz, egemenlerin yeni kliği olur. Sen bir aparat haline gelirsin. Ebu Müslim bir aparat haline gelmiştir bu mücadelede. Mesela Ebu Müslim öldüğünde Onu kendi soylarından olduğunu iddia eden halklar var. Herkes bölgedeki bütün mevali halkları diyor ki bizim soyumuzdandır Ebu Müslim diyor. Çok önem veriyorlar dedim ya işte bu soy meselesine. Mesela Ebu Müslim'in katledilişini duyan sırdaşı Mecusi, Mecusi Zerdüşt demek. Mecusi Simbat, Ebu Müslim ölmemiştir, kısa zaman içinde Mazdek ve Mehdi ile birlikte dönecektir diyor. Türk İshak diye bir yoldaşı var Ebu Müslim'in. O diyor ki o ölmedi, Rey dağlarında yaşıyor, o Zerdüşt tarafından gönderilmiş bir peygamberdir aslında diyor. Horasan Teberdarı'nın kara haberini alan Orta Asya Türkleri diyor ki o ölmedi, sunkar oldu, yani kuş oldu. Türklerde bu kuş olma, kuş donuna geçme şeyi çok var. Göğe yükseldi. Kürtler diyor ki o demirci Kava'ydı ya da Ahu Hurdek'ti. Elbet bir gün çıkıp gelecektir diyorlar. Acemler, Ebu Müslim Ardeşir ve Zaloğlu Rüstem'dir. Hiç ölmedi, dağların arkasına gitti, geri dönecek diyorlar. Şimdi bu geri dönecek şeyi yoksulların en önemli umut tutanağı. Yani böyle bir şey var aslında, işte Elvis Presley ölmedi şu bilmem ne adasında yaşıyormuş falan gibi <laughs> hikayeler vardır bilirsiniz. İnsanlar sevdiklerinin ölmediğine, yaşadığına inanmak isterler. Bu çağlarda bu çok daha fazla bir şey. Yani zaten sevdikleri için, onlar insanüstü oldukları için, kutsal, tanrısal oldukları için ölme ihtimalleri yok. O muhakkak bir yere gizlenmiştir. İşte Kaf Dağı'nın arkasındadır, Azerbaycan dağlarındadır, oradadır, buradadır ya da kuş olmuştur, bizi izliyordur. Ama muhakkak döner. Bu işte Mehdici, yani gelip kurtaracak, kurtarıcı anlayışının kökeni bu inanış. Bu inanışla zaten yine Horasan bölgesinde, Azerbaycan, Horasan, Basra bölgesinde Ebu Müslim'den sonra defalarca isyan çıkıyor. İşte Mazdek isyanı var, Hürremi isyanı var, Zenci isyanı var, Karmati isyanı var ve bütün bu isyanların hepsi benzer, yani birbirine yakın bölgelerde olmuştur. Çoğunluğu Horasan kaynaklıdır. Bu isyanların hepsinde Ebu Müslim çok önemli bir rol oynuyor. Hepsi Ebu Müslim adını kullanarak çıkıyorlar. Bugün dahi Anadolu'da Aleviler, Alevi aileleri böyle bir toplanıp bir birbirlerine hikayeler anlattıklarında Eba Müslim adıyla onun hikayesini anlatırlar. Öte yandan herkes de şeyin farkında ki eğer bir daha kalkışılacaksa bir şeye bir egemen kliğe yaslanarak değil, kendi gücüyle yapması gerekir. Belki de bu hikaye o yüzden çok sık anlatılıyordur diye düşünüyorum.
Daha sonra Abbasilerin gücü kaybetmesi nasıl oluyor peki?
Çok uzun <laughs> zaman alıyor, evet. Ee, Abbasiler mesela Karmati isyanı oluyor. İşte Karmati isyanı, Karmati'ye hem isyan hem devlet demek gerekir. Çünkü isyan ediyorlar ve bir devlet kuruyorlar. Şehir devleti kuruyorlar tabii. Şunu unutmamak lazım. Bu e, bizde şehir ve devlet kavramları sadece bizde değil, Avrupa'da da böyledir.
E, aynı şey anlamına gelir. Bu çok eskiden beri böyle. Yani işte eski Yunan şehir devletlerinden beri böyle. Sonra büyük imparatorluklar yıkılır. İşte Roma İmparatorluğu yıkılır, Orta Çağ'a girilir. Orta Çağ'da da böyledir. Kent ve kale, yani kale o zamanlar şehri çevreleyen şey. Yani burç, işte o bağlantıları öyle kurabilirsiniz. Burç kale demektir. Aynı zamanda burg şehir demektir. İşte bizde de hala duruyor. Lüleburgaz var, Kemerburgaz var. Oradaki burgaz burg işte, şehir demek ve aynı zamanda kale demek. Burjuva da oradan geliyor işte. Şehirli anlamında oradan geliyor. Bir kale kurup etrafına toplanmak, etrafında tarım yapmak ve o şehrin tüccarları ağırlaması, başka yerden tüccarların gelip gitmesi. Bir saldırı olduğunda da etrafındaki köylerin o şehirde kalenin içinde toplanması egemenlik alanı sağlıyor. Yani bir devlet kurulmasını sağlıyor. Karmatiler,
Hanedanlıklarda bundan farklı mı mesela?
ha işte imparator, mesela Emeviler ve Abbasiler imparatorluk. Dolayısıyla bir sürü şehrin bir merkezden yönetilmesi anlamına geliyor. Onlar ama bunun karşısında isyan eden ve kendi devletlerini kuran şehirler var. Abbasiler kendi iktidarlarını e, sürdürebilmek için Türklerle işbirliği yapmışlar. İyi bir savaşçı ekip Türkler. Mesela Karmatilerin Zenc isyanının kırılmasında Türkler çok büyük rol oynuyor. Türk kuvvetlerini tutuyorlar parayla. Onlar Abbasilerin askerliğini yapıyor, paralı askerliğini yapıyorlar. Sonra işte Selçuklu'nun kurulması, Osmanlı'nın kurulması, Abbasi'nin paralı askerliğini yapan Türk askerlerinin Mısır'a çekilip kendi e, halifeliklerini ilan etmesi falan gibi nedenlerle Abbasiler de daha sonraki zamanlarda yıkılıyor. Sonra zaten Mısır'dan da bizim Yavuz Sultan Selim gidip halifeliği alıyor ve halifelik Osmanlı'ya geçmiş oluyor.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.